Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımın ilk iskambil kağıdı ile alakalı bir videosunu çekeceğim. Bu kart numarası 8 kartla yapılıyor. 1, 2, 3, 4, 5. Şu kartları da şöyle şuraya koyalım. Şimdi ben şu desteği şöyle açtım diyelim. Seyirci rastgele bir kart seçiyor. Diyelim ki bunu seçmiş olsun. Tam gözüküyor. Ben bunu buradan en ortaya kaydırdım. Şimdi şöyle yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Sonra sağ elime 4 tane, sol elime 4 tane. Soldakini açık bir şekilde koyacağım. Ve kartları taramaya başlayacağım. Tarıyorum. Evet. Şimdi sizin kartınız burada. Okey. Aldım. Attım. Sizin kartınız en ortaya geldi. Bu muydu? Değildi. Ben bunu buraya koydum. Sizin kartınızı aldım, salladım. En alta fırlattım ve sizin kartınız en alta geldi. Şimdi arkadaşlar size bu numaranın nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunun için 8 tane karta ihtiyacınız var. Hatta bir dakika. Kartlar açılsın diye bunu kullanacağım. Bunun için 8 tane karta ihtiyacınız var öncelikle. Rastgele desteğin herhangi bir yerinden. Şimdi buradan seyirciye desteği açıyorsunuz. Ve seyirci rastgele bir kart seçiyor. Örneğin de neyi seçmiş? Karo papaz. Karo papazı aldı. Sondan ikinci sıraya, sondan üçüncü sıraya koyup kapattı. Sonra şöyle yapacağız. Sağ elimizin 3 parmağıyla veya 2 parmağıyla şu orta parmakla yüzük parmağımızı üstte, baş parmağımızı altta şu şekilde tutuyoruz. Sonra sol elimizde baş parmağımıza koyabiliriz destek için. Sol elimizin baş parmağıyla şu dört parmağı şurada, baş parmağı burada. Baş parmağıyla 1, 2, 3, 4, 5. Sonra bir daha 1, 2, 3, 4, 5. Sonra arkadaşlar şu elime 4 tane, şu elime 4 tane alıyorum diyorsunuz. Ve soldaki desteği açık bir şekilde koyuyorsunuz. Şunu bilin. Ne olursa olsun hep ikinci kart, seyircinin seçtiği kart. Ama bunu bilmiyorsunuz. Numara bununla alakalı değil zaten. Şimdi taramak için şunu yapacaksınız. Bu sefer yine sağ el. Sağ elle şu yüzük parmağıyla orta parmağınızı üste koyup baş parmağınızı alta koyuyorsunuz. Ve aynı ya. Yani şey şöyle karıştırırken nasıl yaptıysam öyle aynısı. Dört parmağı buraya, baş parmağı buraya. Şimdi bu sefer üstten tutuyoruz. Bir aldım. İki. Şimdi seyircinin seçtiği kartı alırken buraya koydum ya. Şu parmaklarımla seyircinin kartını şöyle alıyorum. Okey? Okey? Şöyle alıyorum bakın. Şöyle aldım.
Sonra taramaya devam ediyorum. Tamam diyorum, taradım diyorum. Mesela seyircinin kartı burada olması lazım ama burada değil, burada. Ben bu kartı alıyorum mesela. Tekte yapmak istersen tekte yaparım. Buraya atıyorum diyorum. Senin kartın en alta gel diyorum. Öyle. Ama şöyle yapmak isterseniz, olayı biraz daha renklendirmek isterseniz şöyle yapacaksın. Aldınız diyelim mesela. En ortaya fırlattım dediniz. En üstten şöyle iki kart yukarı çıkarıyorsunuz. Gösteriyorsunuz. Değil diyor. En ortaya bir daha koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki aldım kartını, salladım salladım salladım. En alta fırlattım. Sonra şöyle desteği alıp açtığınızda seyircinin kartı en alta gelmiş durumda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.